Biliyorsunuz ilk defa virüs Çin'in Wuhan eyaletinden çıktı ve dünyanın her yerine çok hızlı bir şekilde yayıldı. Virüslerin özellikleri şudur. Virüs ne kadar hızlı yayılırsa ve özellikle DNA virüsü değil de RNA virüsü olursa çok hızlı bir şekilde kendini değiştirir. Biz bunlara varyasyonlar diyor. Genetik varyasyonlar, yani kendini değiştirme şekli diyoruz. Ve nitekim gittiği, değiştirdiği yerlerden bir tanesi Brezilya'da, Güney Afrika'da ve İngiltere'de değiştirdi ve biz bu değişikliğin adına Delta varyasyonu dedik. Delta varyasyonunda neler oldu bu değişikliklere baktığımız zaman? İki tane değişiklik yaptı virüs. Bir tanesi hücrenin içerisine girmesi çok kolaylaştı. Eskiye göre S1 koluyla yapışıyordu. S1 koluyla yapıştıktan sonra da hücrenin içerisine giriyordu. Şu an kolunun yapışma ihtimali delta varyasyonuyla arttı. İkincisi de bizim vücudumuzdaki savunma hücrelerinden, bizi savunan polislerden, askerlerden daha hızlı kaçmaya başladı delta varyantıyla beraber. Aynı zamanda ne oldu? Semptomlar değişmiş oldu. Yani biz ilkinde şunu görüyorduk. Daha ziyade kuru öksürükler vardı, ateş vardı, nefes darlıkları vardı, genel eklem ağrıları vardı. Ama delta varyantıyla beraber şunu gördük. Sanki gripmiş gibi burundan akıntılar, salya sümükler oluşmaya başladı. Aynı zamanda tat, koku kaybolmaya başladı ve beyni tuttu. Beyni tuttuğu için de beyin sisi dediğimiz unutkanlıklar meydana geldi. Dikkat ederseniz Covid geçiren insanların birçoğuyla, özellikle delta varyantı için konuşuyorum, birçoğu için de unutkanlıklar oldu. Aradan 3 ay geçse, 5 ay geçse ve saç dökülmesi yaptı. %30 insanda çok ciddi saç dökülmelerine sebep oldu. Şimdi bu şeye geldiğim zaman, Omikron ya da New varyantına, Afrika varyantına geldiğim zaman, şimdi virüsün bir tanesi bir tarafını değişmiş. Başka bir yerde başka bir tarafını değişmiş. Başka bir yerde başka bir tarafını değişmiş. Ama bu Omikron dediğimizde bütün değişikliklerin hepsi geldi oturdu. Tek bir virüsün içerisine oturdu. Virüs tamamen değişmeye başladı. Dolayısıyla da virüs tamamen değiştiği için virüsün hücre içerisine girmesi daha hızlı olmaya başladı. Hücredeki savunma hücrelerinden kaçma ihtimali daha fazla olmaya başladı. Dolayısıyla da çok hızlı yayılıyor, çok tehlikeli boyutları olabilir. Ama öbür taraftan semptomlarına baktığımız zaman da öbürlerine göre semptomları daha hafif geçiyor ve sadece ateş ve çok ciddi halsizlikle gidiyor. Yani neredeyse insanlar başını kaldıramayacak düzeyde. Çünkü şu an Güney Afrika'dan 8 vaka bildirdiler. 8 vakadaki belirtiler bunlar. Öbür taraftan iyi bir haber de vermek istiyorum. Japonya'dan bir yayın çıktı. Delta varyantı artık yavaş yavaş kendini bitirmeye başladı. Çünkü virüs o kadar değişiyor ki, o kadar değiştirmeye başladı ki birdenbire kendi sonunu da getirmeye başladı. Aslında biz eğer zamanında aşımızı olabilirsek, aşıları bitirebilirsek, bir süre sonra virüs bu genetik varyasyonlara devam ederse kendi sonunu da getirebilir. Yani nitekim biliyorsunuz Ebola da böyle olmuştu. Daha önceki korona varyantlarında böyle olmuştu. Bunda da böyle olabilir.